Patlayıcı Şınav, Superman Push-up nasıl yapılır şimdiki videoda. Merhaba arkadaşlar, ben İzzet Yüksel. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Sizden en çok istenen eğitim videolarından birisi Flying Push-up, yani Superman Push-up. Ve bu videoda size adım adım ilk Flying Push-up'ınızı nasıl yapabileceğinizi göstereceğim. Flying Push-up'a başlamadan önce push-up'ları gerçekten temiz bir şekilde yapmanız lazım. İzlemediyseniz onun için bir eğitim videosu yapmıştım, push-up eğitim videomu. Ona bir bakın. Flying Push-up'ın faydaları sadece göğsünüzü ve tricepsini çalıştırmıyorsunuz. Aslında tüm vücudu çalıştıran güzel bir egzersiz. Vücut gerginliğiniz gerçekten daha da güçleniyor. Tüm vücudunuz aslında güçleniyor. Tabii ki ve göğüslerinize bambaşka bir sinyal veriyorsunuz. Daha kuvvetli oluyorsunuz ve bunu normal ağırlık çalıştığınızda da farkına varacaksınız. Herkese aslında tavsiye ederim böyle patlayıcı şekilde şınavlarını da yapmasına ve kendi antrenmanına eklemesi. Egzersize başlamadan önce iyi bir ısınmanızı tavsiye ederim. Böyle sadece koşarak değil, dynamic warm up yapmanızı tavsiye ederim.
Dynamic Warm-up nasıl yapıldığını bilmiyorsanız infokartta örnek bir antrenman programı bulabilirsiniz. İlk bölümde Dynamic Warm-up örnek egzersizler var.
Böylece aslında tüm vücudunuzu ısındırıyorsunuz dynamic warm up'la. Ama özellikle bileklerinizi, omuzlarınızı ısındırmanızı tavsiye ederim. Bileklerinizi ısındırmanız için en iyi egzersizlerden birisi ellerinizi beraber koyun. Bileklikleri ısındırdıktan sonra ayaklarınızı da ısındırmanızı tavsiye ederim. Arkadaşlar ısınmayı sakın aksatmayın antrenmandan önce. Sakatlanma riskini gerçekten düşürüyor. Gelelim vücudunuzu yavaş yavaş flying push-up'a hazırlamaya. İlk önce ellerinizle şınav yaparken hafif yerden ayrılıyorsunuz. Yani hafif zıplamalar yapıyorsunuz. Bu zıplama tarzında vücudunuz, bilekleriniz, eklem yerleriniz hem yavaş yavaş alışıyor, hem kasınız alışıyor, hem aynı zamanda bu tür egzersize alışıyorsunuz. Geri indiğinizde, yani iniş zamanında kollarınızı düz değil, hemencik büküp, yani bir yay gibi yerden kendinizi yine patlayıcı şekilde yukarıya doğru bırakıyorsunuz. Bu egzersize alıştığınız zaman ikinci aşamada ayaklarınızla beraber ayaklarınızı da havaya kaldırmaya çalışın. İlk aşamada hedefiniz fazla havaya uçmak değil de vücudunuzu yavaş yavaş bu tür antrenmana alıştırmaya çalışın. Hem ellerimiz hem ayaklarımız havaya uçmaya başladığı zaman hafifçenek ellerimizi öne doğru kaldırmaya çalışıyoruz. İlk önce sadece yüzümüze kadar almaya çalışalım.
Bunu da yapabiliyorsak kendimizi daha agresif bir şekilde yerden yukarıya doğru itmeye çalışıyoruz ve daha fazla yukarıya uçmaya çalışıyoruz ve ellerimizi hızlı bir şekilde daha fazla öne doğru vurmaya çalışıyoruz. Ve bunu da yapabiliyorsanız ilk flying push-up'ınızı yaptınız. İlk önce tek tek yapmaya çalışın. Ellerinize ve bileklerinize zarar vermemek için yumuşak bir yerde yapmaya çalışın. Bu çimende olabilir, tahta üzerinde olabilir. Bilekleriniz alışsın bu tür egzersize ve bunu da yapabilirseniz sonradan betonda falan da aslında sorun çıkmıyor. Evet arkadaşlar, bu Flying Push-up eğitim videosuydu. Umarım faydalı oldu ve hoşunuza gitti. Hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Daha fazla istekleriniz varsa eğitim videolarına videonun altına yazın ve bir dahaki videoda görüşmek üzere. Ben İzzet Yüksel, sevgiler, saygılar, bay bay.